Bugün çiftliğime kaz camiasında herkesin bildiği Mustafa Kemal Bektaş hocamız geldi. Halk arasında bilinen derz aşısını hocamızla beraber hayvanlarımıza uygulayacağız. Şimdi derz aşısı nedir? Ne işe yarar? Gelin bu soruların cevabını hocamızdan dinleyelim.
Derzi hastalığı kazların vebasıdır. Kanatlılarda, özellikle tavuklarda Newcastle dediğimiz yalancı vebanın kazlardaki versiyonunda kaz vebası, yani derzi hastalığıdır. Şimdiye kadar civcivlerde üçüncü gün başlayıp on yedinci güne kadar bütün civcivleri derzi olarak öldüren, ama biz ısrarla söyledik. iki aylık, üç aylık kazlarda da çıkabileceğini söyledik. iki seneden beri Doğu ve Güneydoğu bölgesi olmak üzere da bir yaşındaki kazların da derzi hastalığından öldüğünü gördük. Biz bunu önlemini almak için bu aşıyı yapıyoruz. Ne zaman yapılır? Yumurta ilk görüldüğü vakit yapılır. Yılda iki defa yapılır. Civcivlerde yapılır. Bu aşıyla ilgili söyleyebileceklerim bu.
Bu bilgiler hocamızın tecrübelerine dayanıyor. Biz de çiftliğimizde en doğru uygulamayı yapmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, üretmeye devam.